Biz kaç yıldır evliyiz Kudret?
İki, üç, dört.
Bir yıldır evliyiz biz Kudret. Daha elimin kınaları duruyor.
Merhaba Mesut, naber yenge?
Ne yapıyorsun ya?
Ya adam orada çekmiyor.
Ben her şeyden vazgeçerim. Annemsiz ve sensiz yapamam baba.
Biz yaparız oğlum.
Meteoroloji Müdürlüğü'ne niye saldırdın?
Çok yağmur var.
Onların suçu ne?
Ya ne zaman deseler yağmur yağacak, yağmur yağıyor.
Ben senin ardında dans edemem. Biteriz biz ya. Hayatta olmaz.
Et döner alalım.
Şov başlasın!
Güldür Güldür Show yeni bölümüyle Cuma Show T V'de.
Dünyayı anlamak belki zor bir mesele, ama hayat geçiyor şöyle böyle. Her şeyden uzaklaşıp gülmekse mesele. Katılarımıza ve de sen de söyle.